Biz geldik burayı şehirleştirdik. Kardeşlerim, canlarım. Fatma Gül eteğimle birlikte görmüş <laughs> olduğun her türlü tecavüze tacize açığız.
Şu an Gülpınar'dayız.
Şu an Gülpınar'dayız. Modernleşen Gülpınar'ımızın boyası.
Ne alıyorsun?
Bir tane şey alıyorum. Sen söyle. Sulamak için.
Giriş. Fıskiye.
Söyleyeyim böyle bir fışkiyenin, bu fışkiyeyi kim kırdı?
Bir de bundan alıyorum. Bir bunu aldım, bir de 3 metre şimdi televizyon kablosu alıyorum.
Oo, televizyon kablosu.
Elimde görmüş olduğunuz bu. Ne bu bilmiyorum. Ay haydi lazım oldu, logo olmuş.
Evet. Gülpınar'ı tanıtmıyor musun bize?
Gülpinar çok güzel bir yer. Yani yaklaşık 7 yıldır ben buradayım. Gülpınar'ın benim için önemi büyük çünkü Türk kahvesinin tadını ben burada alıyorum. Çok güzel bir yer, çok güzel bir yerleşim burası. Arkadaşlarım var, sen varsın, Aslı var, kardeşlerim var.
Ha ne diyor?
Haydi idemo na ta kafu majku ti jebe.
Majku ti jebem nije nego ne mogu. Küfür etti, idemo kahve ağzına sıçayım dedi.
Aa kulağım.
I thought that was the cow. I swear to God.
Farkında mısınız iletişimimizi?
Evet.
Büyüdüğünler küçücükçe göre büyüdü bunlar.
Ya of ya.
Gıdık yok değil mi? Gıdık yok.
Aslı.
Şoförümüz biraz bizi geçerse dans edeceğiz.
Çok sarkıntılık yapıyor bu.
Thank you.
Thank you.
Kararını bunun kararını
Sadece eğlenmek için.
Bunun kararını bir tek ben.
Bunu kesinlikle koymayacaksın. Tamam, şimdi bir daha çekelim.
Evet, Şu an yola çıkıyoruz.
<laughs> Düzgününü çekelim. Düzgününü çekelim.
Birazdan. Ne?
Düzgününü çekelim.
Hayır bu. Bu hayır.
Hayatta olmaz.
Güneye giderken solda güneş yükseliyordu. Yes. Oğlum siz var ya manzarasınız.
Pua pua. Bu da ayrı. Alo. Umre'deyim abim. Allah kabul etsin abim. Dönünce görüşürüz.
<laughs> Götürüyordu.
Bir adet var istedim diye.
Kadın da diyor ki lütfen işte kutuyu koyun yerine falan, İngilizce söylüyor. Biz de anlamıyoruz. Bakıyoruz şeye, X-ray'den eşyalarınız mı çıkacak falan diyor zannettik. Bir baktım Cansu'nun nefes alıp sarı kutu var.
Hayır, orada pet var böyle.
Benim değil. Hadi abla. Birazdan atlayacak mıyız? Atlayacağız.
Evet, şu an Kuşadası'nda Karina diye bir yere geldik. Şurası Samos Adası'na gidiyor Yunanistan ama orada yol bitiyor. Buranın arkası Milli Park olarak geçiyor. Burada su hep bu boylarda. En ilerisi bile böyle.
Aşk diyorum, yanaş diyorum, kime diyorum?
Güneş doğmayacaktı. Hani bundan başka şehirde barış olmayacaktı. Sana sarıldım an.
Kaşarlı köfte. Soğanı şöyle açsam.
Ya kaşarı biz üstüne koysak da olur.
Kaşarlı köfte ben de istiyorum.
Allah aşkına şu müziği değiştir ya.
Sude.
Bak soyulurum şurada dans ederim. Şu direğe çıkarım bak.
Al ya.
Ama şurada demir de varken bana direkt dansı yaptın mı?
Yemek yedi işte daha.
Ay şarjım. Bir kere mi bastın?
Evet.
Uzun mu bastın?
Vallahi hatırlamıyorum. Bir kere bastım açılmadı, basılı tuttum.
Aa, fotoğraf mı çekti o zaman? Uzun.
La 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 la.
Ben Selin'den.
Here our soldiers stand.